Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Kar Vadisi'ndeki o gizli yere girdim. Ve bugün o yeri tamamlamaya çalışacağım ama tamamlamak zor olacak. Şimdi gelelim. Ben bunu yaptım tabii video başlamadan önce. Şöyle bir, iki, üç, dört. Kare? Ha, kare bulmamışız. Kare de var. Hop. Kare de varmış. Kareyi de şuradan şuraya koysak tamam. Şimdi açacağım yolu, gidecekler. Dur oğlum. Kandırma taktiğini buldum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Orada da galiba trenlerle alakalı bir şey var. Ama ben kendi köyüme gitmesini istiyorum. Şöyle hemen alayım. Tamam. Şimdi gidelim. Buradan tren geçiyormuş. Dikkat edelim. Ezilmeyelim. Şuraya çıkacağım. Ama burada kocaman bir şey bekliyor siz. Hazır mısınız? Çünkü üstümdeki kıyafeti ben oradan aldım. Ve burada da... Oğlum yarasa var burada. Kovalıyor beni. Kovalama beni. Şimdi şuraya gideceğim. Ve ta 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 ta. Köstebek ama çok büyük. Şimdi şöyle yapacağım. Şuradan şöyle geçeceğim. Şu an göbek zıplamayı biliyorsanız şöyle bir şekilde gideceksiniz. Oğlum bir türlü de zıplamadı ha. Bir zıplasa zaten bütün olay çözülecek. Heh, tamam. Birinci şu olsun. Şunu, dur şunu açacağım. Birinciden oradan açıldım. Bu kostüm sandık için orada. Şöyle şurayı da bir açayım. Orada bir, bir şu üstte bir sandık var. Ben o sandığı açmışım zaten. Buraya atlamayın çünkü ölürsünüz. Ben yine gösterirdim ama bir canım var. Üç canım olsa hani gösterecektim. Şurada açıldığına göre atlıyorsunuz. Buradan aşağı doğru. Ondan sonra şöyle böyle altınları takip edin diye koymuşlar. Şöyle gidiyorsunuz.
Evet. Ben şöyle bir yatağı düzelteyim. Nerede yatacağımı falan bir ayarlayayım. Oradan gidiyorum. Tamam. Süper gidiyorum. Burada sandığı açıyorsunuz. Ve benim üstümdekini giyiyorsunuz. Böylece. Ve bundan sonra nereye gidiyoruz? Bundan sonra nereye gidiyoruz? Aşağıdan mı bir yere gideceğiz? Yoksa şuradaki aşağıda değil. Oğlum nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Biz ben buradan yine bir devam edeyim. Bir iki yol buluruz. Şöyle gidiyorum. Buradan ayakta gitmeye çalışmayın. Düşersiniz. Çünkü gitmiyor zaten. Karakterin boyu kadar olmuyor. Ben buradan direkt düşsem güzel olacak. Ben tam düştüm. Pink. Durun şuraya çıkma şeyini de yapsanız güzel olur da ben bunun üstünden de bir çıkmaya çalışacağım. Aa, tırmanılmıyor. Buradan aşağı attınca canımız gidiyormuş. Buradan bir can Allah. Tamam, beni kovalıyor. Ama ha, şuradan gideceğiz. Buradan devam edeceğiz. Burada sandığı açmak için bir yol varmış. Bu, ama can, can alacak bir yol yok burada. Can almam için nereden bir can toplamam gerekiyor bilmiyorum. Sizin için bir can, canımı harcadım. Ne olduğunu göstermek için. Dur, yarasa gelmeden hızlı bir şekilde geçeceğim. Burada da yarasa var. Oğlum bu yarasa beni öldürecek de. Ben ne yapayım oğlum? Çok korkutucu lan. İnsana bir panik veriyor. Şöyle gidiyorsunuz. Anlatmam kalmadı. Tamam. Oho, ben buraya nasıl geçeyim? Hmm. Ben buraya geçemeyeceğim de can da lazım bana. Hani bir can bir yerde verse de güzel olacak zaten. Bir canımla ben burada ne yapayım? Bir canla sadece burada geçilme, geçilir mi sizce? Buzlar da zaten kaygan. Tamam. Hadi hadi tamam güzel. Ben şurada bir tane can bulduk Allah'ıma şükür. Bir canım kaç kalmış? Uf. Can derken şarjım. Tamam o bir on olsun o zaman zaten. Hem yemeği. Oğlum yine mi bu yer? Şöyle şöyle gitmeye bıktım. Gidemiyorum zaten de.
Ee, buradan ne alacak? Hayır, oradaymış. Tamam, öğrendim orayı. Şöyle dur. Ama duvara değerken kendinizi kıpırdatamayacaksınız. Tamam, devam, devam, devam. Devam derken şuradan şöyle gideceğiniz işte de ben yapamadım ama. Şurada bir yer var. Dur, benim iki canım var. Bari üç olsun da. Ve gidelim. Yoksa buraya vagon mu birleştirip bir yer açıp da gideceğiz. Onu da anlayamadım şu an tam olarak. Burada madenci kazıyormuş. Buz olmuş, buz buz. Ama cidden çölün gizli yerinde gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Cidden orası çok zor, bir baktım. Yani bölüm bölüm hiç geçemedim. Böyle gemilere falan bindim. Böyle uğraştım ama olmadı. Burayı da uğraşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kıyafeti de oradan almayabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben aldım. Onun şeyini de almak için uğraşıyorum şu an. Belki buradadır diye. Ha, tamam ben. Şöyle ekrana şöyle tutarsak ekranı daha rahat oraya zıplayabiliriz diyeceğim de oradan nasıl? Olayı çözebilen var mı? Cidden dalga geçmesinler. Çünkü <laughs> yapamıyorum da. Yeni. Ayar olmadı. Böyle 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 böyle. Orada bir yer var. Buraya nasıl çıkacağım? Öyle de işte de nasıl yapacağım? Ah, bismillah. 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 Böyle oldum, böyle çıkıldığından emin olan. Oğlum ya. Tam bu sefer direkt acımayacağım. E niye böyle oluyor? Orayı geçemezsem de başka bir bölüm olacak. Dedi, tekrar düştük. Confusion oluyor. Buradan nasıl bir türlü geçebilirim onu bana bir yazın lütfen. Çünkü buradan geçmem de zor olmuş. Böyle şükür o dikenli yerden, dikenli bloklardan geçtiğimize şükür edelim. Zaten birazdan da video bitecek. Ey, video biterse de buraya, burada hala kalırsam ya kalmam diye geliyor da burayı nasıl geçebilirim? Tam orada açarken kendimi böyle çıkılacağına da eminim. İşte oradan oraya atlamak da panik verici bir şey.
Oğlum nasıl ya? Tamam bu sefer hiç şunlarla oynamayacağım. O zaman olmuyor. Şöyle, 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 şöyle. Heh, burada hiç oynamayacağım. O zaman böyle oluyor. Yani bu ne biçim bir şey oluyor diyeceğim. Ya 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 ya. Of şükür ya Rabbim. Çıkabildiğime şükrettim. Efendim şükrettim. Bana bana bir şey demedin mi? İki orta müsaade mi? Haydi bana müsaade değil mi? Oğlum ya. Korkutma beni. Oyun. Burayı da geçemeyeceğim galiba. <laughs> Geçemeyeceğim dedim, geçtim. Burası imkansız ama. Cidden. Geçmek için. Oğlum. Cidden. Cidden. Oyunun bug'ını bulduğumu söyleyebilirim. Burası bayağı bir yüksek yani. Ay bayağı. En azından oraya geçtim. Şurada bir göbek atabilir misin acaba? Oo, yandan yandan göbek atacağım. Ha tamam. Brrr. Kaygan mı? Kaygan değilmiş ama buz çok güzeldi. Oğlum maden yerine geldik. Nasıl yapacağım ben burayı? Yaparak. O ben bir baba piro zekalı bir çocuğum ya. Ama burada baba piro zekası sıfır oldu. <laughs> Baba piro zekası. Kimin kadar buraya gelebilecek? Tabii benden izleyerek buraları da geçebilirsiniz. Onu da tavsiye edeyim. Şunun başlığı gelsin artık. Bunun bir tane daha yeri var ya böyle. Öyle. Ben de bunu yeni dün yüklemiştim. Dün yükledim, buraya kadar geldim. Yani bütün seviyeleri de bitirdim. Baba Piro zekalı yine buraya geçti. Zeka. Ama zeka buraya yetmiyordu. Zekası yine zekalı bir şekilde geçti. Evet. Yine bir zeka atlayışı yaptı. Ve Eymen Baba ve Piro geçti. Yes. Allah. Ümme salli ya. Oğlum bunlar ölüyor muydu? Oğlum öldüğünü söylesenize baştan beri. Oğlum bu ne lan? Oha!
Yuh evsin. Ya illa beni oradan uğraştıracağını. Cidden. Ver şu göbek. Yine zeka. Bu sefer göbeksiz zekalı çıkmaya çalışacağız. Yine bir şey uydurdum. Dur lan zıplamayı. Ha tamam. Zeka burası kaydırak. Hayır kaydırak değilmiş. Ay gıcık oldumun yeri ya. Şöyle mi geçiriyoruz? Öyle değilmiş. Ben burayı nasıl geçeyim o zaman? Ee burayı nasıl geçeceğimizin bir haberi var mı kimsenin? Ha buradan göbek atıp. Burası göbek atma yeri. De deneyeceğim. Çok yaklaşmıştım çünkü göbek attım. Ama galiba dediğim gibi buradan olacak. Hayır buradan da olmuyor. Niye? Efendim işitmedim diye. Bana bir şey mi dedin diye. İki orta müsaade diye. Haydi bana müsaade diye. Bak bu bloğu buraya boşuna koymadılar. Burada bir şey yapacağız illa. Sen bana sabır. Bu göbek atmayacağım. Hadi ya şöyle. E kafamdan şöyle attım. Kafamdan atarak hiç gitmiyor. Efendimi işitmedim. E burası nereye? Nasıl bir yol gösteriyor? Bir de burası çok saçma bir yer olmuş. Onu söyleyeyim ya oyunun yapımcılarına. Ama oyunu büyük yapmışsınız. Teşekkür ederiz. Oyun için teşekkür ediyorum. Şunun üstünde vurma var mı? Vurma, vurma. Ay terledim ya. Yapış yapış oldum. Arkadaşlar bu videonun sonuna da geldik. Hepiniz çok seviyorum. Hoşçakalın. Çünkü buraya geçemiyorum. Bay bay.